Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hasan Bey'in yanına gelin.
Ee, on beşincisi bu yıl düzenlenen Trabzon Sanat Günleri, Uluslararası Sanat Günleri kapsamında e, biz de derneğimiz olarak bu etkinliğe katılmak istedik. E, toplam otuz yedi mi? otuz yedi sanatçımız var. E, elli küsur kaç tane? Şu an tam hatırlamıyorum. Son birkaç katılım daha oldu. elli altı eserle birlikte katılıyoruz. E, bu yıl e, uzun bir süre sonra ilk kez iştirak ediyoruz bu etkinliğe.
Evet.
E, bugün dahil olmak üzere on beşine kadar da sergimiz açık. Hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi değerli dostlar, şöyle bir şey. Karadeniz Plastik Sanatlar Derneği, e, Trabzon Sanat Evi'nin e, kuruluşu sonrasında aramıza katılan e, üye derneklerimizden bir tanesi oldu. Sanat Evi kurulduğu aşamada Karadeniz Plastik Sanatlar Derneği kuruluşunu gerçekleştirmemişti o tarihte ki Sanat Evi'nin kuruluş tarihi iki bin yedi. E, doğal olarak bünyesinde Trabzon'un en etkili ressamlarını, akademik kariyeri olanlar da dahil olmak üzere e, bulunduran bir derneğimiz. Bu anlamda kentin de resim alanında nabzını tutan bir derneğimiz. E, Sanat Evi'ne bu anlamda e, güç katan e, derneklerimizden bir tanesi görsel sanatlar anlamında. E, doğal olarak evet, uzun bir aradan sonraki sanat günlerinin on beşincisini yapıyoruz. Ee, sanıyorum ilk ikisinde vardı derneğimiz, sonrakilerin hiçbir tanesinde yer almadı. Onun için e, dernek başkanımız Sezgin Yüksel Bey'e, yönetimine e, teşekkür ediyoruz. E, doğal olarak e, süreç e, uluslararası boya, boyuta evrildiğinde e, katılımın da daha fazla ve geniş olmasını hep bekliyoruz, istiyoruz. E, doğal olarak Karadeniz Plastik Sanatlar Derneği'nin e, Trabzon'da Kültür Müdürlüğü üzerinden gerçekleşen geleneksel sergiye desteği ve katkısını da biliyoruz. Sayınızın çok fazla olduğunu da biliyoruz. Onun için mümkün mertebe daha çok katılımlı, daha bir yoğun sergi olmasını istiyoruz bundan sonraki süreçte. Burada eseri bulunan dernek üyesi ya da dışarıdan katılım sağlayan tüm arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum ilgilerinden dolayı. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Aramızda oldunuz. Bu güzel anı bizimle paylaştığınız için. Ee, ben şimdi tabii burada İşte Sanatlar Fakültesi <laughs> Dekanımız sevgili Raif Kalyoncu burada. Evet. Kendisine de bu alanda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir organizasyon. Yani e, on beşincisi değil mi açılışı? Hani bizim e, diğer geleneksel bir sergimiz daha vardı. Trabzonlu sanatçılar. O kaçıncısı? İnşallah onun gibi uzun soluklu e, bir sergi olur. Çünkü bunlar e, şehir dışında çok farklı bir şekilde konuşuluyor ki sabah e, burada bir e, sanal medyada bir paylaşımda bulunmuştum Sezgin Hocam zannedersem. Onu Niğde Üniversitesi'nden bir arkadaş benimle paylaştı. Trabzon'da çok güzel şeyler oluyor. Dedim ki çok çok daha farklı güzel şeyler oluyor. İnşallah hem sanat evimizin, evimizin katkılarıyla hem derneğimizin katkılarıyla e, çok daha büyük ve farklı organizasyonlar e, diliyoruz. İnşallah fakültenin de dahil olduğu, Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nin de dahil olduğu organizasyonlar e, diliyorum. Ve e, hem e, sanat evimizi hem dernek başkanımızı hem katılımcı sanatçıları tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Evet, bu aşama başlangıç için saat bir buçukta Zorlu Grant'ın fuayesinde Şakir Sağlam hocamızın resim, fotoğraf ve heykelinden, heykellerden oluşan sergisini açtık.
Şakir Bey de burada zaten.
Şakir <laughs> hocam hoş geldin. Ee, dolayısıyla e, şimdi de burada bir ön sergileri açıyoruz. Yarın saat on üçte Sanat Evi'nin bahçesinde resmi açılışı var. Uluslararası Sanat Günleri'nin. Ee, sizlerle birlikte değerli dostlarınızı bu açılışlarımıza, bütün programlarımıza bekliyoruz. Salonları boş bırakmayın. Sanatçı sanat etkinliğine sahip çıkmazsa sokaktaki insana kızamayız. Önce biz sahip çıkacağız. Doğal olarak e, bu bizim bir görevimiz, bir sorumluluğumuz diye düşünüyorum. E, değerli dernek başkanımıza yönetimi adına Sanat Evi'nin bir plaketi olacaktır. Onu da e, takdim edebilirsiniz e, Raif Hocam, sevgili başkana. Evet. Burada bir yok. Yine derneğimize ait olmak üzere bir belgemiz var. Uluslararası bir etkinlikle alakalı katılımcılarımıza bunları da takdim ediyoruz. Bu belgemi de, belgemizi de sevgili Rasim Hocam, buyur hocam, onu da siz takdim edin.